Değil be Estam T R'de izlemiş. Hoya ama vakit falan kalırsa yani oyunlar çok geçe sarmazsa, yormazsa garanti değil yani. Ama bir, bu hafta bir Hoyu gecesi yapacağım. O achievement'ı alacağız baylar. O achievement'ı alacağız. Bir Hoyu gecemiz olacak. Belki Tarkov da olabilir bu gece. Ya bilmiyorum amına koyayım ya. Bilmiyorum baba ya. Vallahi bilmiyorum baba ya. Ben bilmiyorum abi ya. Bilmiyorum ya. Çok oyun var beni saran ya. Bu ara çok oyun var yani. Belki bir Tarkov gece Sitto otuz Bretto bir şeyler yaparız yani. Dur bakalım. Allah büyük. Allah büyük. T F T sert oyun. Patlar gibi ha. Eyvallah. Nihilist üç bir. Hoş gelmişsin. üç i pardon. Kesene bereket. Ustam Hoi dört öğretici yapsana. Ya aslında ben geçen girdiğimde bayağı anlatıyordum size. Yani bunu bu yüzden yapıyorum, şunu şu yüzden ama sıfırdan öğretmek zor bir oyun Hoi'yi ya. Gerçekten zor bir oyun. Sana bir şey demek istiyorum. Nasıl ulaşabilirim? Yani acil bir şeyse veya iletmek istediğin, önemli olduğunu düşündüğün bir mesajsa modlarıma iletebilirsin. Hani onlar bana iletir e, gerçekten hani önemli muhabbeti varsa mesajının. Hani belki bir duygu outburst'u yaşamışsındır. Patlıyorsundur amına koyayım. Onu iletmek istemişsindir. Atarlar ama abi ne haber götten gireyim sana yazarsan yollamazlar muhtemelen. Bana kim hediye abonelik verdiyse şimdi gördüm. Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah eyvallah. Beni okumadın ama canın sağ olsun. Abi denk geldik işte, okudum ama zor. Yani chat gördüğün üzere akıyor. Ona takılmayacağınız. Arif'im Reo hoş geldin. Mutuveir hoş gelmişsiniz. Kesenize bereket. Yustil eyvallah. Bloody Ritual. Ritual. Baby. A triple. İki saati temeli biter. İki saate de gerekli ayrıntılar halledilir. Kalanını da kendimiz hallederiz ustam. Neye cevap verdi lan bu? Ne dedi lan adam? Jaholarla Hoi planı ne oldu? İyi dedin. Jaholarla Hoi planı Jaho'ya bağlı. Arkadaşlar Jaho da şu anda hani hastanede yani. Bu fıtık olayı biraz hoş olmadı onda. O yüzden açamıyor. Açamayınca da adamı da yani hastaneden getiremeyiz. Hastanede işte şeyden dolayı fıtığına baktırıyor muhtemelen baylar. Fıtığına baktırıyor yani. Catrain, Aurelia, Aurelia hoş geldiniz abi. Kesenize bereket. Reis'in fıtığı var ya oğlum. Adam son tweetine bakın. Acil beyler. Son tweet acil. Orada yazıyor. Muhtemelen mi? Ya biz de detayını tam bilmiyoruz. Hani hastanedeyim fıtık iki kelime geçti aradan. Hani o yüzden <laughs> hastane ve fıtığı birleştirince onunla alakalıdır herhalde diye düşündüm yani. Hastanedeyim, fıtığım var. <laughs> Üroloğa gittim amına koyayım. Bakalım dalga çalışıyorum. Ne bileyim oğlum, fıtıktır yani. Arasana amık. Geçmiş olsun, bir şey lazım mı dedik. Yok dedi.
Ama o yüzden gelemiyor yani genel anlamda. Gelemediği için de çok da hani acele etmeye gerek yok. Keza yapacağız zaten babacığım. Yapacağız zaten yani. Berserker eyvallah ki Hoi R P olmasa bile ben Jeho ile oynamak isterim yani. İlla ha ikimiz roleplay yaparız çok istiyorsanız. Öyle bir şey olabilir. Ona da Jeho okey der mi bilmiyorum. Biz otururuz paşa paşa dünyayı sikeriz Jeho ile. Muz ve meyve suyu alıp git kanka, adam kan mı veriyor amına koyayım? Muz ve meyve suyu ne? Ay öğrenciyken ne sömürürdük şeyi ya. Kızılay'ı. Paramız yok, şeyde vardı, Ankaralı arkadaşlar bilir. Şehrin en merkezi yerinde bir tane, İstanbullulara göre biraz da anlatayım. Kadıköy'de Starbucks var ya abi. Ankara'da da onun gibi bir mekan var. Kızılay Dostönü diye herkesin buluştuğu, yani herkesin oraya gittiği, her şehirde olan bir yer vardır ya. Herkes çok bilir, buluşma noktasıdır hep herkesin. Öyle bir nokta vardı. Orada bir de Kızılay şeyi vardı, çadırı vardı. Biz parasızlıktan o Kızılay çadırına amına koyayım ama küçüğüz yani, hani parasızlık dediğimde anam mesela on beş lira vermiş. on beş lira yemişiz. O zaman da on beş lira bir şeyler ediyor yani. on beş liraya sinemaya falan gidebiliyorsun. Hani iyi bir para aslında. Ama biz bunu salak salak yiyorduk. Sonra acıkıyorduk. Yiyecek bir şey olmuyordu. Gidiyorduk Kızılay'a kan veriyorduk. Bir tane onların güzel bir gazozu var. Şeyi, sodaları. O sodaya çöküyorduk. Bir tane de kekmek bir şey veriyorlardı. Doyuyorduk amına koyayım. Aslında fakirlikten gibi de değil yani. Birazcık böyle daha da fazlasını istiyoruz gibisinden. Yazıklık değil oğlum, beter olalım ya. Anan vermiş zaten on beş lira. Daha sen ne yüzsüzlük yapıp gidip Kızılay'a kan verip yemek almaya çalışıyorsun yani. Hani el alemin hakkına girmek günün sonunda. Hatta bir kere küpe taktırmıştım ben on altı yaşımda falan. on altı on yedi civarında tabii. Küpe taktıktan sonra almıyorlarmış kan. Ee, çünkü işte delme sürecinde bir sıkıntı olabilir, kana bir şey karışabilir falan diye herhalde. Sikko bir şey olabilir diye. Ee, almadılar, biz de aç kaldık o gün mesela. Çünkü planımızı yine Kızılay'da yemek yeriz gibi ayarlamıştık. <laughs> Olmadı. İki yıl boyunca enfeksiyon nedeniyle. E, enfeksiyon. Enfeksiyon nedeniyledir muhtemelen. O tarz bir şey işte. Bir de galiba eşcinsellerden almıyorlar kan. Öyle bir şey de var sanırım. Ne abi, eşcinsel mi olacak kanı verdiğin adam?
Be.
Ne, ne, ne mantığı ne?
H I V korkusu.
Ha, AIDS olabilir diye. AIDS çıkar çünkü eşcinsel diye. Uf yazık lan amına koyayım. Abo yazık la. E AIDS bende de olabilir ki. Yani evet, hani bende de olabilir ki AIDS.
Serkan'dan test yapılması
Hani il, sadece eşcinselden eşcinsele bulaşmıyor ki. Böyleymiş İrem dedi. Oluyor baba, hetero da AIDS oluyor yani. Yanlış deliğe sokmana bakıyor olay.
Biraz da ön yargı tabii tabii ön yargı da var. Her türlü test yapıyorlar. Şöyle bir şey oldu diye hatırlıyorum ama. Ee, bir kere yanlışlıkla AIDS'li bir adamın kanını kullandılar galiba. Çünkü testleri yapılmamış. Hatta bu olay molay oldu lan Kızılay adına. Çok bayağı da şey oldu yani. Ses de getirdi diye hatırlıyorum. Birkaç sene önce oldu bayağı da. Hepsine yapacaksın abi. Frozen eyvallah. D X D S Y N V Deniz Han Grimsel. Kesenize bereket. Abi götten yemiyorsan olmazsın. Lan ne alaka salak. <laughs> Öyle işlemiyor ki. Bir tane hikayesi vardı benim bir arkadaşımın. Benim değil bakın. Arkadaşımın, duyuyoruz tabii böyle şeyleri. Ee, kız AIDS'li bir adamla sevişiyor. Daha doğrusu sevişmiyor. Ee, oral seks yapıyorlar sadece. Ve oral sekste kızda açık yara varmış ağzında. Ağzında açık yara varmış. Oradan geçmiş. Kız AIDS, AIDS oldu ge- gencecik kız. Bulaşıyor baba. İlla götle mötle alakası yok bu işin yani. Adamda var, kader olarak kapmış biraz da. Heh.
Bir tane daha
Bir tane daha haber varmış. E.
haber değil hikaye.
Heh.
Ee, Arkadaşının jiletini kullanıyor.
Arkadaşının jiletini kullanıyor ve arkadaşı AIDS. AIDS mi oluyor? Kadere bak amına koyayım. Kader. Bizde Barış, ban, Barış bana her su ikram ettiğinde veya her sigara ikram ettiğinde şakasına AIDS diyor pezevenk. Böyle bir kalıyorum yani, acaba tüketmesem mi lan bunu falan diye. Çünkü çok emin bir şekilde AIDS'im var diyor Barış. Yani daha doğrusu AIDS'im var demiyor, AIDS olabilir kanka falan diyor. Yani ne bok yediğimiz belli değil falan yapıyor böyle. Diyorum ananı sikeyim içmesem mi aynı bardaktan su falan. Gülüyor mülüyor bir de. Yok ya, kapsak kapsak görürdük ebemizin amını bence. Çoktan. Çoktan görürdük yani. <laughs>
Makasından da bulaşıyor.
Tırnak makasından da mı bulaşıyor? beş altı sene sonra mı bulaşıyor?
beş altı sene sonra belli oluyor.
beş altı sene sonra mı belli oluyor? Nasıl mesela Barış'tan kaptım beş altı seneye AIDS mi olacağım? Ne cooldown'u mu var bunun amına koyayım?
Belli ol. Hayır.
Heh.
Vücutta oluyor o virüs ama onun virüsün adı H I V, AIDS hastalığın adı.
He. Evet. Evet. AIDS hastalığın adı.
AIDS'e çevirmesi için bazen taşıyıcı oluyorsun. Sen de hiçbir
Ha evet, taşıyıcı da olabiliyorsun, doğru. Bazen hiçbir şey yapmıyor sana, başkasına bulaştırıyorsun falan. Oğlum korkunç lan baylar. Baylar. Tedavisi de yok diye biliyorum bu işin.
baskılanabiliyor.
Baskılanıyor aynen. Yani hani hayatının sonuna kadar ilaç kullanıyorsun. Çünkü onun yaptığı H I V virüsü ne yapıyordu? Şey yapıyordu. Senin bağışıklık sistemini bitiriyordu. En ufak e, şeye bile, nezleye bile ölüyorsun yani. O kadar bağışıklık sistemin yok oluyor. Yaptığı şey bu. O galiba bağışıklık sistemini güçlendirecek şeyler yüklüyorlar adama herhalde. Bilmiyorum. Tabii tabii. Yani en ufak gribe ölüyorsun abi.
Ya aşısı vardır belki ama şeyde aşısı yoktur lan. Aşısı yok. Yani senin aşı zannettiğin şey işte o baskılayıcılardır. Anladın mı? Adam yaşamaya devam etsin diye. Ya şey gibi düşünün ya. Böbrek hastaları diyalize gidiyordu değil mi galiba? Ya da şeker hastaları. Onun gibi düşünün. Hani artık adamın hayatında düzenli gitmek zorunda veya yaptırmak olduğu zorunda olduğu bir şey. Bakirin bende olmaması lazım değil mi? Bulaşmaz kanka sana. Bilmiyorum, arkadaşının dalgaya bir bakayım dediysen o ara bir şeyler olmuş olabilir veya hani jiletini vurduysan. Ya agalarla otuz bir dönerken olabilir yani, bilemeyiz. beş on eyvallah kuşum. Tabii tabii olabilir abi. İlla seks odaklı olmasına gerek yok. Oğlum anlatıyor ya, tıraş bıçağını kullanıyor arkadaşının. Amına koyayım, görüyor ebesininkini yani. Çok riskli bir şey aslında.